Selam, Sosyetik Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir haberle karşınızdayım. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi de videoma geçelim. Sibel Can yıllar sonra bikinili. Geçtiğimiz günlerde Marmaris'te Emir Sarıgül'le görüntülenen Sibel Can'ın yeni tatil fotoğrafları ortaya çıktı. Uzun yıllardır bikinili ya da mayolu fotoğraf vermemek için kameralardan saklanıyordu Sibel Can. Videomuz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.